Genç.
Ah.
Polisler geliyor.
Aa, birini buldular. Ben sana...
Yanlışlıkla birini mi vurdular diyorsun?
Evet.
Polisler geliyor. Ambulanslar geliyor.
Birini yanlışlıkla vurdular.
Olabilir.
Biz de gümbürtüye gitmeyelim burada.
Ya bir şey olmaz.
Bom.
Bom güm patakütü patakütü.
Bom. Bom bom.
Tatbikat var bu ara Seferihisar'da da. Onun biraz girdi girdi video girdi başladı.
Video okey mi?
O yüzden bam güm bam güm ara ara sesler duyabilirsiniz şu anda konuşurken de. Bu arada
Top atıyorlar, tüfek atıyorlar. Günaydın.
günaydın. Ya yine niye günaydın giriyoruz? Merhabalar diye girelim sana.
Bana ne günaydın?
Merhabalar. Ya bize günaydın.
Olsun.
Videoya akşam giriyor ama.
Şimdi sabah izleyecek olan da var.
Olsun, o zaman kahvaltı gibi böyle mod olsun. Biz tabii günaydın modunda olduğumuz için. Evet, bu hafta ne paylaşacağız? Karavan rutini. Hiç paylaşmadığımızı fark ettik. Yani biraz böyle bugün yaptıklarımızı, ettiklerimizi böyle çekip size paylaşacağız.
Bizim rutinimiz çok saçma ama ya.
Tabii.
Kimse uymayan bir rutin.
Ben sabah kalktım, kahvemi içtim. Bisiklet turumu yaptım. Panelleri temizledim. Onu zaten hemen başında jenerik tarzında gördünüz. Şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. Ondan sonra çamaşır işimizi biz normalde zaten daha önce anlatmıştık ama bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Biz mesela çamaşır işimize ufak çamaşır makinemiz var ama büyük koymayı tercih etmedik. O da daha önceki tecrübelerimizden kaynaklanıyor.
Ve o küçük çamaşır makinesinden de hiç memnun değiliz bu arada.
Evet, değiliz yani ufak başka, yani ufaktansa normal boy bir çamaşır makinesi konulabilir araca.
Evet.
Biz şöyle bir şey yapıyoruz. Gittiğimiz yerlerde çok rahat bir şekilde, bu da sizin aklınızda olsun, yarın öbür gün ihtiyacınız olur diye söylüyorum. Çamaşır makinesi bulabiliyorsunuz. Nasıl buluyorsunuz? Kuru temizlemelerde veya işte çamaşır yıkayan çamaşırhanelerde çamaşır makineleri var. Bu zaten <laughs> aşina bilinen bir şey.
Evet. Tabii genelde bol.
Mesela şu an Seferihisar'dayız. 9 kiloluk çamaşır makinesine bir makine yıkamak 50 lira.
50 TL. Şu anda da 9 kiloyu çok rahat, hani kış olmadığı için her şey çok ince olduğu için rahat rahat o bir sürü çamaşır yıkanabiliyor 50 liraya.
Tabii tabii. Tek makine. Aynen öyle. Hemen hemen bir aylık yakın, bir aya yakın çamaşır yıkanabiliyor, çıkartılabiliyor.
Aynen. Biraz da böyle düzgün kullanırsanız işte çamaşırlarınızı daha fazla giyerek.
Düzgün kullanırsın. Daha az giyerek. <laughs>
Ne oluyor ya?
Harbiden birini vurdular galiba.
Vallahi biri yanlışlıkla bir yere attılar bombayı, ben söyleyeyim.
Yapacak bir şey yok. Yani işte çamaşırlarımızı yıkayacağız. Yıkattırmaya vereceğiz. Ondan sonra pazara gideceğiz bugün. Pazara gideceğiz. Bir köylü pazarı varmış. Bir görelim bakalım. Ucuz diyorlar. Bir gidelim görelim nasılmış. Gerçekten ucuz mu? Yoksa İzmir'de en son biz mesela domatesi bile 10 liraya almıştık.
Bakalım.
Şu an bakalım ne kadar burada. Onu göreceğiz.
Bakalım.
Ondan sonra yapacağımız bugün başka nelerimiz var?
İşte şu şeyleri boyayabiliriz aslında ya.
Evet, terası boyayabiliriz.
Onu yapmamız lazım.
Terasın tahtaları bir sene oldu.
Yazlık bakımını yapmamız lazım onların.
Onların bakımı geldi. Onu yapmamız lazım. Motor taşımamız boyanacak. Teras demirleri boyanacak.
Motor taşıma olacak. Teras demiri, teras tahtaları boyanacak. Doktora gideceğiz. Tahlil vermemiz gerekiyor. O tahlillerimizi vermeye gideceğiz Urla Devlet Hastanesi'ne. Onun dışında buralardayız. Yapacaklarımız var. Onları da sizle paylaşacağız parça parça. Umarım keyifli bir video izlersiniz. O zaman hadi kahvaltıya başlayalım.
Haydi.
Bu arada <laughs>
<laughs>
abone olup beğenmeyi de unutmayın. Evet.
Berker simit ve gevrek konusunda aşırı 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 hassas.
Aşırı hassasım. Yumuşak noktam ya simitle gevrek muhabbeti.
Yani 7-8 senelik evliyiz. Ben diyorum ki ben sürekli simit diyorum. Ağız alışkanlığı.
Bu gevrektir o.
Aslında İzmir'de büyüdüm ama niye öyle bilmiyorum.
Ama şöyle bir durum var şimdi. Yani hiç İstanbullular, Ankaralılar falan filan işte biz o simitli gevrek demesin. Abi İzmir'de bile bakın. Bu normal. Şöyle altına şunu tutayım. Bu normal İzmir gevreği. Bu gevrektir gerçekten bakın. Bu da Seferihisar simidi. Yani İzmir'de bile kafa karışık. Gevrek dedi, İzmir, buna Seferihisar gevreği orijinal İzmir gevreği aslında budur diyen de var. Bu aslında bildiğin ekmekten bozma bir gevrek. Yani o yüzden simit gevrek olayı gerçekten İzmir'de çok farklı. Yani hiç kafamız çok karışık bu konuda.
Berker çok hassas.
<laughs> Hadi başlayalım, hazırlayalım. Bunları bunun içinde bırakıyorum.
Ha, bana sorarsanız simit.
Ya hayır ya.
Simit, simit. Vallahi.
Gevrek.
Simit.
Koca koca elini seni.
Koca Kocaelili.
Evet.
Bak buradan Kocaeliler izliyordur.
Kocaeli şeyi simidi farklıymış zaten. Öyle diyorlar. Halbuki ben yedim.
Çok lezzetli.
Gayış gibi bir şeydi yani.
Sen yanlış yerde yedin.
Niye?
Ya
Hayır, siz yanlış yerde yediğiniz muhabbeti değil. O neydi biliyor musun? Ağzınız alışmış İzmir'im güzelim gevreğine. Yiyince aman bu burası aldığımız yer hatalıydı, kötüydü oldu. Nerede? Şu onda keseyim. Sucuklu yumurta mı? Ayrı mı?
ben yemeyeceğim.
Ha, o zaman kendime göre yapıyorum ben. Ben şöyle geçeyim. Şuraya, şu köşeye ben geçeyim.
Vallahi otobüs karavana da sığamıyoruz.
Evet, biz çünkü şişmanız biraz biliyor musunuz?
Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Pazara gidiyoruz.
Evet. Az kaldı.
<laughs>
Fethiye'dekine utanıp çekmemiştim. O zaman böyle bu kadar yırtık değildim biliyorsun tabii ki de gel.
Şey ya.
Seferihisar köylü pazarına geldik şimdi. Ne oldu?
Bakalım fiyatlar nasıl?
Vallahi benim biliyorsun ölçü birimim domatesdir.
12 lira 15 lira.
12 lira 15 lira yerli üretim.
Yani aynı.
Evet.
Artık aynı.
Biber 15, fasulye 15, kabak 10,
Salatalık 6.
erik 20,
Bakla.
Erik 20 lira.
Enginar tanesi 5 TL.
3 tane 10 lira. Enginar iyiymiş.
Kayısı çıkmış 30 lira.
Kayısı çıkmış 30.
Çilek 25.
15 tane 25 lira, 50 lira yumurta. Niye pahalı lan?
Pahalı burası.
Pahalı. Şeye ne kadar? Mantar.
Ha?
Mantar 40 lira.
Biraz pahalı mı?
Biraz pahalı. <laughs> Ya abi o konuda Fethiye'nin üzerine hiç pazar geçemiyor galiba ya.
Gerçekten.
Gerçekten.
O ne?
Ne o? Ama domates güzelmiş.
Aşkım.
Heh.
Gel.
Ne oldu kız?
Gel gel.
Ne gördün?
Bak en güzel yöntem. Ben sana söyleyeyim.
Alıp ekelim mi diyorsun artık?
Bak.
Gübremiz var zaten hazır.
Alalım. Bak kılacı.
Saksı olayını çözebilirsek deneyelim mi?
Bunları alalım ekelim aşkım.
Ne diyorsun?
Bak dolma biber. Anda patlıcan. Kabak da buluruz.
Buluruz.
Ekelim. Yeter. Almaya son.
Gübremiz de hazır. Kendi gübremiz de.
Bitti.
Gel bir gezinelim bakalım. Evet. Domates 15. Dolma 15. Patlıcan 15. Aa, deniz börülcesi var. Patates 3 kilo 40.
Çok güzelmiş.
Ya hayır, malzemeler güzel ya, fiyatlar çok yüksek ya. 3 kilo 40 nedir patates ya?
Ya bakma dışarıdan yediğin yüksek. Yani onun yanında yüksek değil de.
Ama pahalı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Neyse o zaman biz kapatalım. Yani ortalama olarak pazar şeyden pahalı şu an. Yani Fethiye'den, İzmir'den pahalı, Fethiye'den de pahalı.
İzmir'den pahalı.
İstiyorsan şey yapalım. Pazar günü pazar pazarına gelelim. Ne dersin?
Pazara da daha çok var anam.
Ufak tefek domatesimiz falan alalım. Böyle yarım kilo falan filan. Böyle peynir bakalım. Peyniri de merkezden şeyden alalım. Zeybekoğlu'ndan alalım. 15 tane yumurta 25 lira abi, vermem yani. Tamam, bir tek domates alalım. Arkadaşlar sağ elindeki gaz.
Okey.
Onu çok hafif kavrattır bakayım önce. Tamam. Hafif kavradığını hisset. Tamam, güzel. Şimdi hafif gaz vererek yürü. Çok hafif gazlarla yürü. Hadi.
Gideyim mi?
Git git.
Gidiyor.
Ya öbür kısmı zaten bisiklet kullandığın için biliyorsun, evet. Az gaz vererek.
Bye.
Vay şoför. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Kaptırma hemen kendini. Var ya nasıl kötü oldum biliyor musun Meftuş?
Ben de çok kötü oldum şu an. Çok duygulandım.
Ay ne halden ne hale getirmişiz.
Eski bir videoyu şu an size tekrar yeniden göstermiyorum.
<laughs> Hurda halde 302 TL'nin içindeyiz şu anda.
Urla Belediyesi'nin şeylerini gördük. Yolda hastaneye giderken. Hemen atladık. Dedik bunları görmemiz lazım. Ya çok duygulandık.
Bir dış temizliğimizi de yapalım. Şimdi motor taşımayı boyayacağız. Terası boyayacağız. Biraz yukarıya gölge gelsin. Bir de geçen gün lastikleri değiştirmiştik ya. Bir önceki videoda görmüştünüz. Bu gri olarak jant kaldı. Bunu da sprey boyayla boyayacağız şimdi. Hadi başlayalım. Evet. Teras ve motor taşıma için de metal boyası aldık arkadaşlar. Şimdi onu da uygulayacağız güzelce. Güzelce karıştırdık. Oo, en sevdiğim. Boya kokusunu çok seviyorum ya. Gerçekten boya kokusunu çok seviyorum. Şimdi. Evet arkadaşlar, birinci katını attık. Yarın ikinci katını atacağım. Şöyle göstereyim. Pırıl pırıl oldu. Şöyle elim değmişken böyle orta kapıyı da boyadım. Bu da pırıl pırıl oldu.
Tahtayı da boyasana.
Tahtayı siyah mı boyayayım? Emin misin? Peki boyayayım. Evet. Bir de elimdeymişken buradaki tahtamız normal kendi rengiyle duruyordu. Şimdi ona da bir kat attım. Bir kat daha atacağım. Bence daha da tertemiz olmuş oldu. Böyle böyle şeylerle uğraşıyoruz işte ya. Ne yapalım?
Evet. Ani bir işimiz çıktığı için bir İzmir'e gideceğiz şimdi motorla. Ben de o hastalıktır biliyorsunuz, artık onu öğrenmişsinizdir. Yola çıkmadan önce araba da olsa, motor da olsa yağına suyuna bakar. O şekilde yola çıkarım. Kafam rahat giderim. Şimdi İzmir'e geçiyoruz.
Bir.
Tamam.
Aslında burayı hanımlara bıraksaydık daha güzel olurdu.
Daha güzel olurdu aslında ama mutfağı ben yaptım ya.
Ya da boş ver, rahat olun. <laughs>
Ya eşim için yaptım.
Adam çok iyi ya.
<laughs> Ya ben yaptım diye söylemiyorum ama.
<laughs> Evet, artık Seferihisar'daki işlerimiz bitti. İzmir merkezdeki de işlerimizi kısa gidip geleceklerimizi de hallettik. Artık şu an bulunduğumuz Seferihisar konumundan ayrılıyoruz ve Çeşme'ye doğru hareket ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın.
Son kez manzarayı göstereyim.
Evet.
Görüşürüz.